Evet, profesyonel ses sportif bir aktivite ve tıpkı diğer profesyonel sporlarda olduğu gibi profesyonel sesle uğraşan kişilerin de yıllık, aylık veya bir performansa yönelik periodizasyon çalışması bizim için çok önemli. Periodizasyon, sistematik olarak performansa yönelik vokal hazırlık ve egzersizlerin yapılandırılması, planlanması ve amacımız tabii ki optimum performans seviyesini bulmak ve onu sürdürülebilir bir şekle getirmek. Şimdi burası şancının aktivite seviyesini gösteriyor. Yüksek, orta ve düşük aktivite. Günlük hayatından bahsediyoruz. Burası da şimdi şu kırmızı çizgi konser diyelim, bir performans diyelim. Ve bütün bu grafiğin içinde performanstan önce neler yapılıyor? Mesela gördüğünüz gibi burası pre-performans, performans öncesi hazırlık dönemi. Performans günü peri performans dönemi, ısınma, soğuma ve performansın kendisi. Sonra diğer performansa kadar olan aktif dinlenme. Bu tamamen yatarak gerçekleşmiyor. Diğer performans ve bundan sonrası böyle devam ediyor. Ve tabii ki içinde bulunduğumuz o pandemi dönemi bizim için düşük de olsa bir aktiviteyle devam etmesi gerekir. Aksi takdirde çöküş dönemi dediğimiz sadece fiziksel olarak bedenin, fonatuar sistemin kendisini, o eski becerilerini gerçekleştirebilecek fiziki kondisyonunu kaybetmesi değil, ama aynı zamanda artistik süreçlerde de bir gerilemenin olduğu, kaçınılmaz olduğu bir süre. Periodizasyonun ilk noktasında, ilk döneminde biz performans öncesinde pre-performans dediğimiz o performansa hazırlık. Bu bazen aylar sürebiliyor, bu bazen haftalar sürebiliyor. Ama Dr. Vox Terapi'nin vokal egzersiz programında önce ilkel sesle başlıyoruz. Hocam önce ilkel sesi isterseniz. <laughs> Güzel. Şimdi Elif Hoca önce ilkel sesini bize gösterdi. Sonra bu ilkel sesi suyun içine yerleştiriyoruz. <laughs> Şu anda rahat bir şekilde o hazır bulunuşluk ilkel ses için fizyoanatomik hazır bulunuşluğu yakaladık. Sonra bunu genişletiyoruz glissando egzersizle. Sonra bunu koridor egzersizi dediğimiz o ventriküler kıvrımları genişleterek, larynx'i çok fazla yükseltmeyerek ve de ıkınmadan yaptığımız buyurun. Ve tabii bu sayede passaggio bölgesi de çok rahat gerçekleşmiş oluyor. Sonra biz o ağızlık yerine ağız maskemizi kullanmaya başlıyoruz. Pardon, şey var, yüksek basınç var. Yüksek basınçta kardiyo egzersizi gibi düşünülebilir. Ağız maskesinden önce kasları biraz daha güçlendirmek için bir vanamız var ve bu vanayı işte açıp kapamak gibi, basıncı, o rezistansı arttırmak gibi yine aynısını yapalım. Böylece o yapacağımız o vokal performansa hazırlanmış oluyoruz. Şimdi vananın yerine ağız maskesi, oral maskeyi, mask box'u takıyoruz. Önce yine linguistik olarak basitten karmaşığa, kolaydan zora gideceğiz. Ondan sonra söyleyeceğimiz olan şarkıyı yarım metronom
Hızında ve de sakin bir şekilde nefesi sakinleştirerek
maskenin içine yerleştireceğiz. Herhangi bir şey. Yavaş, sakin. Biraz daha yavaşlatalım. Bülbülüm altın kafe. Bu sayede hem kontrolü arttırmış oluyoruz, hem nefes kullanımı ile ilgili o şeyleri, yeni işte sahnedeki performansa hazırlık yapmış oluyoruz. Ondan sonra da maskenin içine tam performansla söylüyoruz. Şimdi dışarıya söylüyoruz.
Bülbülüm Altın kafeste aman.
Ve bu şekilde bir şarkıya, bir konsere hazırlığımızı devam ettiriyoruz. Peri performans dönemi konser günü. Heyecan dorukta. Konser günü sabah uyandığımızda başlıyor. Ve sabah uyandığımızdan itibaren o uykudan dinlenmiş olan, azıcık da ödemlenmiş olan ses tellerimizi biraz ısıtmak daha kahvaltıdan önce bizim için önemli. İyi bir hidrasyon ve özellikle giderek artan akşamki performansımızdan önce, mesela yarım saat önce, sabahki provalar, ısınmalardan başka bir örnek ısınma yapalım şimdi. Şimdi yine sıfır noktamıza geleceğiz. Hep ilkel ses önce. Bir önce ilkel sesi yapacağız. Biraz daha. Önce ilkel ses. İlkel sesi <laughs> bu sıfır noktasını her zaman yakalayabilirseniz o zaman hep bir güvenceniz olur. Çok rahat her şekilde. Sonra yine hemen bu tabii ki az önce pre-performans, performans öncesi dönemdeki yaptıklarımızı sıkıştırılmış bir halde bir 15 dakikada gerçekleştiriyoruz. Artık koridor egzersiziyle ilgili bilgimiz tam yerine oturmuş durumda ve vokal anlamda her şeyi hallettik. Ondan sonra hemen maskeye geçiyoruz. Bu arada yüksek basınç genellikle ihtiyaç olmuyor. Bu konserin hemen öncesi ısınma periyodunda. Kardiyo egzersizi yapmayacağız. Yorulmamamız gerekiyor. Isınacağız ama yorulmayacağız. Yani portamento yaptık. Ondan sonra da işte biraz sonra sahneye çıktığımızda söyleyeceğimiz ilk şarkıyı maskenin içine söylüyoruz. Ondan sonra ısındığımızı hissettiğimizde o zaten vibrant bir hissiyat oluyor. Fazla konuşma yapmadan, yani normal konuşmaya şey yapmadan, fonasyonu şaşırtmadan sahneye çıkıp şarkımıza başlıyoruz.
Performans bitti. Mükemmel bir sahne performansı yaşadık. Konser bitti. Şimdi ne yapacağız? Soğuma, sesin soğutulması hem sürdürülebilir vokal performans için çok kıymetli bir olay, hem de bir sonraki performansa hazırlık için dokuların fizyolojik olarak yeniden hazırlığa geçmesi için önemli bir olay. Vokal performansımız bittikten sonra kulise geldik. Sesimiz birazcık yüksekte. Neye dönüştüreceğiz? Sakin, rahat masaj etkisini isteyeceğiz. Burada tizden pese bir tonal egzersiz. Özellikle pes seslerde ilkel sesi bulmak için rahatlatıcı ve o bölgede normal basınçla 4-5 santim su civarında normal basınçla masaj etkisini hissedici bir şeye sahip. Buyurun hocam. Şimdi o yüksek ajiliteli parçalardan sonra yine tizden pese geldik. Sonra peste biraz yaylanıyoruz. Şimdi hocamızın boğazında hissettiği o pat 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 diye bir titreşim gibi bir his var.
Evet.
Yani nasıl tarif edersiniz onu? Ne hissediyorsunuz boğazınızda?
Bir rahatlama hissiyle birlikte bir titreşim, böyle pat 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 vuran, karışık bir vibrasyon hissediyorum boğazımda.
Kimisi hani masaj aletleri vardır böyle vibrasyon yapan işte kaslar üzerinde. Kimisi benzer şeyi onunla açıklarlar.
İyi bir his böyle, yani masaj etkisini hissediyorsunuz.
Evet. Sonrasında artık dinlenebilirsiniz. Yani soğuma döneminde işte eğer mümkünse çok fazla bir şey yemeden istirahate çekilme başlıyor. Tabii aktif dönemde performanslar arasındaki birkaç günlük süre tamamen bomboş geçirilmemesi gereken bir süre. Biz o yüzden bu döneme aktif dinlenme diyoruz. Performans gününü atlattık. Hem güzel ısıttık, hem güzel soğuttuk. Uykumuza uyuduk, yattık ve sabah uyandık. Performans gününün, konser gününün sabahı. Şimdi hala o biraz önce soğutma egzersizlerinde olduğu gibi O masaj hissine ihtiyacımız var. Çünkü hala o performansın kimyasal, dokudaki kimyasal etkileri kısmen de olsa devam ediyor. O yüzden sabah kalkar kalkmaz bir su içip hidrasyonu sağlayıp sonra hafif seslerle, yani mezza voce seslerle orta pes tonlarda yaylanma yapıyoruz. Buyurun hocam. Oo. Bu arada yanakların titreşime katılması, rahat bırakılması, çenenin rahat bırakılması, yanakların da o titreşimi hissetmesi çok rahatlatıcı bir süreç. Ondan sonra aynı günün devamında egzersizleri giderek artırıyoruz. Yani günsel bir ısınma, hani dakikalar içinde değil ama gün içinde, saatler içinde artan bir ses genişliği ile normal ses genişliğimizi buluyoruz ve yeniden işte maske içine, sonra maske dışına provaya bu şekilde aktif dinlenmeyle devam ediyoruz. Pandemi tabii profesyonel ses icracıları için büyük bir felaket. Herkes için olduğu gibi ama mesleki anlamda çok büyük bir problem. Pandemi sürecinde ne yazık ki canlı performanslar yok. Online performansların da tabii ki etkisi var ama hiçbir zaman bir canlı performansın tadında olması beklenmez. Evde pandemi döneminde yatıp kalmamalıyız. Yani çok yakın zaman içinde inşallah pandemi sona erecek ama bizim sahneye her an hazır olmamız gerekir. Bir futbolcunun ayağı sakatlanıyor, küçük bir ameliyat geçiriyor, normal yürüyor ama diyorlar ki 3 ay boyunca artık futbol oynamayacak, sezonu kapattı. Bakıyorsunuz ya normal, hiçbir şikayeti yok, ağrısı yok. Ama işte o 90 dakikalık sportif performansın tam ve net bir şekilde karşılanabilmesi iyi bir hazırlık dönemini, kondisyonun tekrar eski haline dönebilmesini gerektiriyor. İşte bunun için pandemi dönemi boyunca biz sahneye hazır olacağız. Vokal egzersizler, Doktor Vox terapi sürecinde zaten işte temel egzersiz paternlerini, işte sostenuto, glissando, portamento, portato, staccato gibi egzersiz paternlerini devam ettiriyoruz. Bunu kombine egzersizlerle daha karmaşık ve zor hale getiriyoruz ve yüksek basınç uygulayarak kardiyolarımızı, kardiyo egzersizlerimizi gerçekleştiriyoruz ve kendi repertuarımızı maskenin içine ve maskenin dışına söylemeye devam ediyoruz. Mesela hocam non performans döneminde bugün sabah kalktık. Günde en az 2 defa 15'er dakika bu işlemi yapmak en güzeli. Bugün sabah kalktık ve rahat bir şekilde yine ilkel sesimizi bulduk, orta tonlarda gezindik.
Ondan sonra basıncı eğer yerindeysek işte glissando'yla da genişlettik. Basıncı yükselttik ve önce düz sostenuto ile orta tonlarda, sonra koridorla tizlere ve peslere ses aralığını genişletiyoruz. Sonra yüksek basınçtan tekrar dönüp maskenin içine ağızlık yerine maskeyi takarak maskenin içine şarkı söyleyip sonra maskenin dışına. Ha, bir öyle bir böyle de yapılabilir. Bir şarkıyı söyleyip sonra şarkıyı tekrar söylemek gibi. Yine buyurun. Yarım ünlüleri, yani linguistik yüklemeyi yaptık. Sonra bunu bir şarkıyla devam ettiriyoruz. Koridoru içeride linguistik yüklemeyle geçtik. Uaa şeklinde. Ünlülerden de faydalanıyoruz. Yani ünlü harflerden de faydalanıyoruz. Ve şarkıyı söyleyip sonra dışarıya tekrar sizin repertuarınızda ne varsa, hangi şarkıları o repertuarda sahneye çıktığınızda konserde kullanmak istiyorsanız bunları söylüyoruz. Ne yazık ki eğer vokal aktivite seviyesi orta seviyenin altına düşüyorsa, normal performanssız dönemde de çok düşük veya hiç hale geliyorsa o zaman fiziksel olarak bir çöküş dönemine girmek mümkün. Çöküş döneminde artık eskiden çıkabildiğiniz veya rahatlıkla şarkı söyleyebildiğiniz notaları çıkarmakta zorlanıyorsunuz. O tonlara çıkmakta veya inmekte zorlanıyorsunuz. İşte sık söylenen şeyler, çabuk yoruluyorum, iki parça söylüyorum, boğazım acımaya, ağrımaya başlıyor. Niye? Çünkü kuvvetten düştüğünüz için kompansatris süreçler devreye giriyor. Burada tabii biz hastayı bir kampa alıyoruz eğer tabiri caizse. Ve bu tabii ki normal non-performans döneminden pre-performans dönemine geçişte olduğu gibi kolay bir şekilde olmuyor. Çünkü şunu düşünün, bir vücut geliştirme sporu yapıyorsunuz. Yapmadığınızda kasların geri dönüşünü, kaslar dünyasındaki kuralı use it or lose it, kullan ya da kaybet. İşte o kaybettiklerinizi geri almak çok güç. Çok ünlü bir futbolcunun şimdi tabii ki 60'larında çok nefis bir sözü var bir söyleşisinde.
Bu halen aktif futbol oynayanlar için 10 gün diyor. 10 gün çalışmasınlar, biz oluyorlar. İşte o 10 günlük o kritik süreç gerçekten de bizim şancılar, profesyonel ses icracılarımız için de çok çok önemli. O yüzden periodizasyonu baştan sona bilinçli farkındalığımızı artıracak şekilde hayatımızın bir parçası yapmamız gerekiyor.